Yıldız. Hadi gel oyun bakalım. Gel. Gel Yıldız. Gel. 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 Gel oyun bakalım hadi. Gel. Gel. Gel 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 gel. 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 Gel kız deli. Tipe bak, gelmiyor. Gel lan. <laughs> Yavrum benim. Yıldız. Oyun oynamak istemedin mi benden sen? Hı, kardeşlerinin yanında mı durmak istedin sen? He Yıldız. Yaz. <laughs> Yavrum. Arada bir geliyor Yıldız da öyle yanıma. Elim falan kokluyor, beni kokluyor. Hadi oynuyor hafif ama o kadar. Tabii kendi arkadaşları varken bizi tercih etmez. <laughs> Yavrum benim. Ne oldu Biyaz, sen mi oynamaya geldin? Tipe bak tipe tipe. Tipe bak tipe tipe tipe. Şunlara baksana, maşallah nasıl büyüdüler. İlk doğan kuzu. Zaten şu ilk şu doğdu siyah. Arkasına bir gün sonra da bu beyaz doğmuş. Ama sanki beyaz daha iri gibi. Gerçi hemen hemen aynılar. Ha, üçüncü doğan kız da buydu. <laughs> Dişi olarak. Yavrum benim. Kız yalnız o beyazdan da iri ha. Onlardan 2 hafta falan küçük aslında dişi olan şu. O benimki nerede, bir tanesi var. Ha, şu aradaymış o da. Şunda maşallah var. Değişik bir model. Şu danaya benziyor böyle. <laughs> Tip olarak. Et yapısı falan güzel ötekilere göre ama göremedik ki annesini. Annesi de bu zaten önümüzdeki. Tipe bak. <laughs> Yavrum benim. Ayaklar, kafa mafa o şey falan etli, ötekilerden de iri yani.